Dolar düştü, çıktı.
Hiçbir,
Şu anda düştü dolar. Dolarla ilgili ne demek istersiniz?
vallahi hiçbir dolarım molarım olmadığı için bilmiyorum.
Euro.
Önemi var ki bizim için? Artışlar ne oldu? Her şey her yerde aynı. Yani bir dolar düştü de bizim sonuçta bizim şey değil ki, bu dolar değil ki. Biz T L ile çalışıyoruz. Bizim T L'miz pul parası gibi oldu. Böyle postanedeki pul gibi oldu. Şimdi baktığın zaman artışlar ne oldu? Her şey aynı.
Tabii az bir az az bir süre sonra bunların hepsi düzelecektir. Şu anda bir artış vardı.
Daha kötüye gideceğiz. Bunda az kaldı. iki bin yirmi iki bize hiç hayırlı gelmiyor. İnşallah bundan sonrası olur ama pek umudum yok benim.
Ben onun için çok iyi olduğunu söylüyorum. Çünkü kendim de ben e, dolar aldım. Zarar ettim. Olsun zarar. Çünkü memleketimiz düzelsin, sorun değil gerisi. Bu memlekette Çanakkale'de ölenler bizim için öldüler. Onun için biz de e, vatanımız için e, zarar etsek de sorun değil.
Bence düşsün.
Düşsün bence, bizim paramız değer görsün artık. Biz bunu istiyoruz.
Doların düşmesi için bir defa ihracat artacak, ithalat düşecek, o şekilde düşer. Ben öyle düşünüyorum.
Cumhurbaşkanımız konuştu ama düştü komple.
Ben bunu aldatmaca olarak düşünüyorum. Başkaları başka türlü düşünebilir.
Peki dış güçler için ne diyorsunuz bununla ilgili?
Dış güç diye, dış güç diye bir şey yok. Dış güçler bize bunlara yapın demiyor.
Diyorsunuz böyle bir şey yok.
Kendimiz yapıyoruz bunları. Dış güç yok. Ben o olana inanmıyorum. Cumhurbaşkanı'nın kendisi de açıklama yaptı zaten. Ee, daha önce de. Dış güç diye ben onlara inanmıyorum dedi. Onun inanmadığı şeye biz niye inanalım?
Vallahi konuşmayla çakılıyorsa daha devam etsin abi, konuşsun o zaman. <laughs> Bu zamana kadar niye susmuş? Bakanın biri dış güçler yok dedi ama. Bakanın biri dış güçler yok.
Kim mesela?
Bir tane ekonomi bakanı mı yeni atanan? O da dış güçler yok dedi.
Peki bu insanları mutlu eder mi?
Hangisi abi?
Doların düşüşü.
Abi tabii tabii her şeyi etkiledi. Daha şimdi bir sürü zam oldu. Geri alacaklar mı? Düşerse mutlu eder, düşmezse etmez abi. İstediği kadar düşsün yine çıkacak gibi. Bir tane yağ olmuş yüz kırk lira. Herkes yağ diyor da.
Evet, artık bunların düşmesi lazım yani.
Düşmez tabii tabii tabii.
Cumhurbaşkanımız elinden geleni yaptı.
İş. Vallahi bilmiyorum yaptı mı yapmadı mı artık. İnşallah yapar, bilmiyorum. Hayır.
Tabii bundan sonra yani herkes ayağını denk alması lazım.
Herkes nereden gelecek? Millet normal zaten işinde gücünde, lüks kimsede bir şey yok abi. Herkes normal ayağını yorgana göre uzatmaya çalışıyor.
Şimdi devletimiz her şeyi yapıyor.
Adam şimdi çoluğu çocuğu var. İki teneke yağ aldı diye fazladan ya da bebek bezi aldı diye adama bir şey diyemezsin.
Tabii bu düşüşler tabii.
Ha, büyükleri yapsın. Büyüklere yapabilir.
Tabii şu anda.
Zenginlere yapsın.
Zengin dolardan para kazanıyordu. Ne oluyorsa fakir oluyordu. Devamını bekliyoruz bunların.
Peki asgari ücret için ne dersiniz?
Asgari ücret de güzel oldu yani. dört bin iki yüz elli lira. İyi oldu yani. En düşük çalışan işçi için iyi.
Vallahi alım gücünü koruduktan sonra öbürü iki bin sekiz yüz de yeterdi ama alım gücünü koruması önemli. Benim o parayla İnşallah.
Tabii bu şimdi yavaş yavaş olacak inşallah.
Asgari ücret çok güzel bir fiyat oldu. Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. E, doların da düşmesi tabii sevindirici. İnşallah böyle devam eder ve böyle kalır yani.
Dün euro yirmi liraydı. Tabii o gün o vatandaşa sorsan ki dört bin iki yüz elli lira nasıl? Euro yirmi lira. Tabii memnun kalmaz ama bugünkü günde aynı düzene gel- geçtiyse memnun olması lazım. Ben de emekliyim. Ben de bin altı yüz elli lira alıyorum. Memnunum Allah'a şükür. Bir kiracıyla uğraşmıyorum. Evim değer kaybetmiyor. Ama aldığım kirada aynı emekli maaşı gibi. Sıra beklemiyorum, kuyruk beklemiyorum. Akşamdan yatıyor maaşım. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin. Çok teşekkür ederiz.
İlk önce devletimiz kazanacak, sonra halk kazanacak.
Çok sağ olun.
Devlet olmazsa halk olmaz. Önce devlet.
Cumhurbaşkanımız bir konuşma yaptı. Ondan sonra euro dolar düştü. Evet. Bununla ilgili fikrinizi öğrenebilir miyim?
Evet, millet e, reisine, e, Cumhurbaşkanımıza ne kadar güvendiğini gösterdi. E, Cumhurbaşkanımızın da burada dik durduğunu gördük. E, gerçekten e, mükemmel oldu yani bence. E, aynı zamanda e, şimdi dolar, euro, altın her zaman için bulunur. Ama vatan bulunmaz. Onun için vatanımıza, milletimize sahip çıkmak için evdeki dolarımızı, euromuzu, neyimiz varsa bozdurup vatanımıza, milletimize sahip çıkmamız lazım. Hepinize saygılar sunarım. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Dün akşam Cumhurbaşkanımız bir konuşma yaptı ve euro ve dolar alt üst oldu. Bununla ilgili ne dersiniz?
Bence çok iyi oldu. Vatanımıza, milletimize hayırlı olsun. Yani bu şekilde gitseydi daha da kötü olurdu. Ben bir esnafım. Anlatabiliyor muyum? Bu fiyatlar gerçekten çok yüksek. Yani elliye aldığımız ürün doksan milyon lira oldu, yüz milyon lira oldu. Milletin alım gücü kalmadıydı. Gene de Allah razı olsun kendisinden yani.
Böyle bir sistem yoktu. Yani hepsi balondu bunların abi. Ama şu an on numara oldu. Herkes dövizini, yastık altındaki her şeyi abi bozması gerekiyor.
Yani eski eski sisteme, eski sisteme gerisin geri döneceğiz.
Yani böyle bir sistem yok. Bak ben ben de burada esnafım abi. Yanlış anlama. Şimdi altmış liraya aldığım pantolon, bayan giyim pantolonu şu an olmuş yüz otuz lira. Böyle bir sistem yok.
Yani Allah fakir fukaranın yardımcısı olsun.
Yani
Gerçek söyleyeyim. Zengin her türlü zenginleşiyor.
askeri
Fakir de her zaman fakirleşiyor. Ama bu şekilde zaten aldığı adam asgari ücret. Neyle geçinsin? Kiralar arttı geçti gitti. iki iki buçuk liradan aşağı kira yok.
abi şu caddede üç, üç bin lira fiyat çekiyorlar ya.
Yani.
Bak cadde üstünde iki artı bir daire üç milyar kira, kira istiyorlar yani.
Yani yazık günah yani. Yani bu milleti de düşünmeleri lazım. Yani yazık günah yani. Gene de Allah razı olsun.
Ben dün Halk T V'yi e, bir açayım, merak, meraktan açtım abi açıkçası. Halk T V'de diyor ki e, şimdi diyor şöyle bir durum var diyor. Bakıyorum abi ya diyor on sekizden diyor millet diyor dolar aldı diyor, şimdi diyor ne olacak diyor. Almasaydı kardeşim, bu kadar basit ya. Almasaydı, bizim T L'miz var ya. T L'miz var abi. Her şeye bedel yani T L.
Daha bugünler iyi günlerimiz. Daha iyisi olacak.
Evet gençler gelin bir ses soralım.
Biz izliyorduk ya.
He soralım ya. Niye utanıyorsun ki?
İzliyorduk ya abi.
Sen bizim geleceğimizsin ya. Euro ve dolar düştü. Cumhurbaşkanımız konuştu.
Evet.
Bununla ilgili fikrin ne olur senin sence? Bir öğrenci olarak sen de Z kuşağı mısın?
Ben, ben şu an evet.
Peki ne düşünüyorsun?
Ben çok bir şey <laughs> düşünmüyorum.
Niçin?
Bu konuda ben düşünmek istemiyorum.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bunları çok düşünmeniz lazım. Bunlar sizin geleceğiniz için çok önemli.
Abi bizim bizim düşünmememiz lazım ya bunları.
Bizim Cu- Cumhurbaşkanı falan düşünmesi lazım yani.
Cumhurbaşkanı her gün sizi düşünüyor.
Öyle olsun abi, tamam, ne diyeyim?
Peki, peki.
Yani yanlış yanlış yapıyor
Kim mesela?
Cumhurbaşkanı.
Niçin?
Yani e, her türlü oynatıyorlar, oynuyorlar. İnsanlarla oynama, beyinle oynama.
Mesela biliyorsunuz yirmi, euro yirmi liraydı.
Evet.
Hatta aştı.
Pat düştü aşağı on iki liraya.
Dolar on sekiz bir anda.
Bir anda düştü. Niye düşüyor? Kim yapıyor? Niye yapıyor?
İşte bununla ilgili kötü mü düşmesi?
Kötü düşüyor. Çıkması da kötü, düşmesi de kötü. Her türlü her türlü vatandaş zarar görüyor.
Düşmesi de kötü.
Şu an düştü de ne oldu? Şimdi fakirler zenginlere para ödeyecek. Düşmedi.
Bakalım market fiyatları nasıl düşecek?
Ben şimdi bir mod sordum. sekiz yüz lira dedi bana.